Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir hesap dizeceğim ve o hesabı da size vereceğim. Gördüğünüz gibi hesap bir level. Ee, hiçbir şeyle oynamayacağım. K D'siymiş vesaire. İsim değiştirmeyi de e, koyacağım hesaba. Hesapta şu anda kırk sekiz tane kuantum garantili deste, efsane desen garantili deste var. yirmi adet. En önemlisi şans kasası iki var. Bunun içerisinden çok güzel, çok fazla Z P çıkma ihtimali var. Sınırsız çıkma ihtimali var. Materyal kasası var artı basmanız için. Gerekirse ben basarım, gerekirse siz basarsınız. Kısacası şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir hesap olacak. Eğer, e, bu hesabın sizin olmasını istiyorsanız şu anlık sadece yapmanız gereken beklemede kalmak. Çünkü ikinci bir videoyu atacağım. Atacağım video Ee, şey olacak, desteleri falan açacağım, atacağım videoda. Sizden ricam, DLive'da canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınımı, canlı yayın kanalını takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bu şartlardan biri olacak. Şartları şu anda açıklamayacağım ama şartların birinin bu olacağını söylüyorum size. Ee, ne zaman vereceğimi vesaire şu anda aklımda tam net bir tarih yok. Dediğim gibi bir sonraki videoda bütün her şeyi söyleyeceğim size. Yani aklınızda kalan bütün soruların hepsini cevaplayacağım. Şu anlık sadece beklemede kalın ve abone olmayı unutmayın. Tabii videoyu da beğenirseniz sevinirim.